İnsanlık tarihinin önemli yerlerinde uzun ömrüyle hayatta kalan adamın hikayesi. Kristof Kolomb'la tanışmış, Van Gogh'tan resim almış, tüm dünyayı gezmiş, Buda'yı bizzat görmüş, Hristiyanlığın çıkışında varmış, on dört bin yıldır yaşıyor. Hadi gelin The Man from Earth filminin hikayesine ve on dört bin yaşındaki Can Dede'nin yaşadıklarına bakalım. Filmi inceleyelim. on dört bin yaşında olduğunuzu hayal edin. on dört yılın bile görece çok olduğu zihninizi düşünün. on dört bin yıldır yaşıyorsunuz. on yıllık periyotlar halinde sürekli yer değiştiriyorsunuz. İfşa olmamak için. İfşa olursanız başınıza her şey gelebilir. Deney ürünü olabilirsiniz. O kadar tecrübeniz var ki neyin başınıza dert olacağını, neyin olmayacağını kestirebiliyorsunuz. Bir grup bilimci, akademisyen arkadaşınıza olanları anlatmak istiyorsunuz. Zaten inanmazlar ya. İnansalar bile onların anlattıklarına kimse inanmaz ya. Sorun yok o yüzden. Ama gayet de hararetli hararetli anlatıyorsunuz. on dört bin yılda yaşadıklarınızı, dünyaya yön veren hareketlerinizi, yürüyen bir insanlık tarihi oluşunuzu. Bunları hayal etmemizi sağlıyor bu neredeyse tek mekanda geçen, diyalogtan başka bir şey olmayan, bizi de bu diyalogları dinleyen kulak misafiri konumuna sokan film. Karakterimiz Can, akademisyen arkadaşlarına veda ediyor ve kırsal bir evde on dört bin yıllık hayat hikayesini, biyografisini anlatıyor. Bir oda dolusu akademisyenle bilim kurgu kafasında beyin fırtınası yapmak. Böyle bir ortamda oradaki bilimciler de heyecanlanıyor, biz de heyecanlanıyoruz. Anlatılan şeyler çok kafa açıcı, çok dinlemeye müsait çünkü. Diyaloglardan başka hiçbir şey olmayan bir film için seçilebilecek en iyi konu belki de. Muazzam. Çok fazla konu başlığı var. Çok fazla merak noktası var. İmkan olacak ki bu filmi filmdeki karakterlere benzer bir şekilde akademisyen insanlarla, alanında bilgili tarihçilerle beraber izleyeceksin. Beyin fırtınası yapacaksın. Üst paleolitik çağdan bir adam hala yaşıyor olabilir mi? Böyle bir soruyla başlıyor filmin bu tarihsel kurgu silsilesi. O yılların insanlarıyla, Kromagnonlarıyla günümüz insanının anatomik ve zeka olarak çok bir farkı olmadığı vurgulanıyor odadaki kurgusal akademisyenler tarafından. Filmin konusunun çıkış noktasının da bu olduğu söylenebilir. Bu bilgiyi öğrenen herkesin aklına gelebilecek ilk sorulardan biri çünkü bu. Paleolitik dönemdeki Kromagnonlarla aramızda çok bir fark yoksa bu mağara adamları günümüz insanının arasına karışabilir miydi? Ben burada bilim kurgusal bir yorum yapmak istiyorum. Psikoloji bu konuda büyük engel. O çağlarda doğan bir bebek bir şekilde dondurulup günümüzde canlandırılsaydı fark edilemeyecek kadar iyi bir uyumla topluma karışabilirdi belki. Ama belli bir yaşına kadar o dünyada yaşayan insanın günümüze gelip uyum sağlaması çok zor gibi geliyor. Bizim filmdeki Can'ın olayı ise bambaşka, psikolojik olarak. Her türlü hücresi yenilenebilir. Her türlü hastalığı atlatıp on dört bin yıl yaşayabilir. Lakin beynini resetlemeden binlerce travma yaşayıp on dört bin yıl akıl sağlığını koruyabilmek yine çok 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 zor bana kalırsa.
Psikolog bir karakter de katılıyor aralarına ama bu olayın psikolojik olarak olanaksız olacağına dair bir fikir atılmıyor ortaya. Daha çok psikolog karakter Can'ı sorgularmışçasına konuşuyor. Dostumuz ya mağara adamı ya deli diyor mesela. Film kafa açmasıyla, girdiği meselelerle gerçekten çok keyifli izletiyor kendini ama burada beklerdim daha derin ve bilimsel psikolojik çıkarımlar yapmasını filmin. Hazır psikolog ve akademisyen karakteri getirmişken. on dört bin yıllık bir zihin nasıl akıl sağlığını koruyabilir? on dört bin yılda binlerce savaş, binlerce yıkım, aşklar, sevdalar, hayaller, hayal kırıklıkları. Yani aslında psikolog kendi içinde çıkarımlar yapıyordur eminim. Çünkü Can'ı bayağı konuşturuyor. Ama daha somut ve sofistike şeylerle dışa vursaydı düşündüklerini, biz de acaba gerçekten deli mi, bu anlattıklarının hiçbiri yaşanmadı mı diye beklentiye girebilirdik. Ve böylece filme daha çok bağlanarak ve daha sonunu merak ederek izlerdik. Yani kendinin İsa olduğunu iddia eden birçok deli var. Acaba bu da onlardan biri mi? Arkasına büyük bir arka plan hikayesi yazmış olan. Evet, İsa. Konu bir şekilde dinler tarihine, Hristiyanlığa falan gelince on dört bin yıllık tecrübe ve on dört bin yıldır konuşan insan Can. Pot kırıyor, geveliyor. Hristiyanlıkla ilgisi olduğunu ima ediyor. Sıkıştırdıklarında naza çekiyor, söylemek istemiyor. Aslında içten içe haykırmak istiyor başına gelenleri. Yoksa gider ayak zaten hiç anlatmazdı bunları. Ama bir yandan da söylememesi gerektiğini biliyor. Sıkıştırıyorlar, zorluyorlar ve filmin en ilginç detayı, belki de Can'ın tarihte yaptığı en büyük şeyi öğreniyoruz. Hristiyanlık. Can, İsa'nın ta kendisiymiş. Buda'yı da görmüş, oradan aldığını söylüyor fikirlerin özünü. O aslında hiç yaşa ve yaşat gibi basit ve evrensel ahlak ölçülerinden başka bir şey dememiş. Ama özellikle Roma zamanında anlattığı şeylerin özü değişmiş. Tanrılı, cezalı, azaplı, çileli bir dine evrilmiş. Onun anlatımına göre. Bir de Can, Budizme hazır değiliz gibi bir cümle kurarak insanlığı bu konuda eleştiriyor. Yani Budizmin hangi noktasından yola çıkarak bunu dediği filmde biraz meçhul ama Budist toplumların da dünyada neler yaptığını görüyoruz, gördük. Myanmar'da olanlar en yakın tarihte üzülerek izlediğimiz şeylerdi. Koca koca akademisyen karakterler bunu onaylar nitelikte tepki vermeden dinliyor. Budizm çok iyi, çok doğru bir öğretiydi. Can bundan esinlenerek batıda anlatımlar yaptı. Budizm'e hazır olmayan insanoğlu bunu değiştirdi. Ben temiz bir yol açtım ama onlar yoldan çıktı. Bu mu yani gerçekten? Filmin genel bakışından keyif almamla beraber bu bakışını beğenmedim. Bu din bağlamını film uzun uzadıya işliyor. Edith adında yaşlı bir akademisyen kadın da var ortamda ve modern Hristiyan diyebileceğimiz bir yapıda. Modern ayaklarının görünümünün yanında o ağlamaklı yobazlığı gerçekten sinir bozucu bir yapı sunuyor. Filmde kötü karakter ya da ana karaktere karşıt karakter diyebileceğimiz pek bir unsur yok. Ama bu kadın sinir bozmayı ve seyirciyi karşısına almayı biliyor. Akademisyen olmuş, her fikri dinleyip ona göre düzgünce kendi argümanlarını sunmayı öğrenememiş. Bu küfür, bu küfür deyip duruyor. Sinir bozucu.
Hayatı boyunca inandığı İsa aslında karşısında ama bağnazlığı yüzünden inandığı Tanrı yerine koyduğu özneye kafir yakıştırması yapıyor. Akademisyen ama dünyadan haberi yok. Bu sinir bozucu tavırda olmasaydı en azından Can'a inanmasa bile inandığı İsa'nın gerçek suretine kafir demezdi. Diğer yandan film devam ederken Can'ın arkadaşları ona bizi resmen kendine bağladın diyor. Muhabbetin keyif seviyesine vurgu yaparak. Aynen öyle. Bu seyircinin ağzından söylenen bir söz aslında. Film hiçbir aksiyon, hiçbir olay yaşanmadan gerçekten insanı kendine bağlıyor, dinletiyor. Bir Cro-Magnon'un maceralarını kim merak etmez? Bu adam Kristof Kolomb'la gezmiş, Van Gogh'la tanışıp resim almış, Buda'yı görmüş, İsa olmuş, ateist İsa. Bütün dünya boyunca göç etmiş, göç ettiği yerleri, rotaları unutmuş. İnsanlık tarihini yaşadığı halde gidip kitaplardan okuyup pekiştirmek zorunda kalmış. Gerçekle, yaşadıklarıyla, insanların bulduğu kadarıyla harman olmuş, biraz çorba olmuş bir geçmiş hatırası, anıları var. Yani ben on dört yıl önce neler yaptığımı net bir şekilde hatırlayamazken on dört bin yıl yaşayan adamın hatıraları kim bilir nasıldır? İşte hafıza ve bellek konusunda da keşke psikolog da varken orada, hem de çok büyük bir akademisyen olan bir psikolog, keşke buraların da altı çizilseydi. O zaman da film olurdu sana üç dört saat. Olabilirdi gerçekten, zaten hiç susmayan yoğun bir diyalog anlatımı var filmin. Beynimiz iyiden iyiye eriyebilirdi onları dinleyip anlamaya çalışıp takip ederken. Ve psikolog dişli çıkıyor filmin sonuna doğru. Can'ı iyiden iyiye sıkıştırıyor. Seni yetkililere bildirip denetim altına alınmanı sağlayacağım diyor. Can'ın laboratuvara kapatılmaktan, bin yıllarca esir tutulabilecek olmaktan çok korktuğunu, belki de tek korkusunun bu olduğunu film bize söylüyor. Ve on dört bin yıllık adam bu korkudan dolayı çark ediyor. Size yalan söyledim, makara yaptığıma getiriyor. Bu şekilde bu işten sıyrılıyor ama arkadaşları psikolojik olarak gerçekten yıkılmışlar. Çok inanıyorlar Can'a, biraz daha ısrarlı olsa gerçekten tam anlamıyla inanmış olabilecekti bu arkadaşları. Koskoca akademisyenleri anlattığı konuların tutarlılığıyla inandırabiliyor kendine. Daha doğrusu ramak kalıyor inandırmasına. Ama yalan söyledim deyip bu işten sıyrılıyor. Yalan mı söylüyor gerçekten? Tüm film boyunca dinlediğimiz hikayeler iyi bir akademisyenin otobiyografik bilim kurgusu muydu? İşin sonunda sevdiği kadınla konuşurken bir pot daha kırıyor ve eskiden kullandığı isimleri söylerken psikolog Will onu duyuyor. Can, psikolog Will'in onları altmış yıl önce terk eden babasıymış. Ve burada artık Can'ın söylediklerinin gerçekliğine kuvvetli bir kanıt gelmiş oluyor. Ve şok içinde bir finale şahit oluyoruz. Yaşlı başlı profesör, psikolog Will bu otuz kırk yaşında adamın oğluymuş. Buna dayanamayıp kalp krizi geçiriyor zavallı Will. Can, sevdiği kadın Sandy ile birlikte arabaya atlayıp gider. Son. Hadi bakalım kısaca film nasılmış ona bakalım, bitirelim.
Film tam anlamıyla bir diyalog bombardımanı. Fazla diyalog sevmeyen, hatta bu tarz filmleri takip etmekte zorlanan izleyiciler için kabus olabilir. Konu ne kadar ilgi çekici olsa, kendine bağlasa da bu kadar fazla diyalog hele filmin alışma aşaması olan başlarda insana hadi be sadede gelin dedirtebilir. Sadede geliyor film. Hatta birçok farklı tarihi olayı Can'ın üstüne yıktığı için birçok kez sadede geliyor. Ama işte hem başta birazcık sabretmek hem de genel olarak bu kadar diyalog yüküne katlanabilmek gerekiyor. Ben anlamsız aksiyondan ziyade ilgi çekici diyalogları her zaman tercih eden biri olarak keyifle izledim filmi. Filmde çok fazla bir sinematografik yenilik ya da burayla öne çıktığı bir yanı da yok. Tiyatro sahnesi gibi işte bol bol diyalog. Oyunculuklar iyi ama özellikle Edith'in o bağnazlığı ve Can'a inanmaya başlamasıyla gelen kendi iç çatışması, inandığı her şeyin yalan olma hissi, jest ve mimikleriyle güzel verilmiş. Öyle güzel verilmiş ki karakter benim sinirimi bozdu. Bozması da gerekiyor. Hikaye anlatımına girmek istiyorum ama kendimi tekrar edeceğim çok fazla. Diyalog, bu da diyalog. Genel olarak filmi tavsiye edebilirim. Kafa açan bir film. Hatta siz de eş dost, muhabbet edebileceğiniz insanlarla izlerseniz filmdekine benzer bir beyin fırtınası ortamında bulabilirsiniz kendinizi. Çıkmadan önce kanalımda bu film gibi ilginç konularıyla öne çıkan aptallık distopyası İdiokrasi, yalansızlık distopyası Yalanın İcadı, enteresan iki bilim kurgu filmi olan Ex Machina ve District dokuz filmleri de mevcut. Onlara da bakabilirsiniz. Ve başka çokça inceleme de mevcut. Abone olup beğenirseniz, yorum yazarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.